Bir de pH damlası var.
Evet.
O ne oluyor pH damlası?
Efendim, pH damlası bütün hastalıkların son bilimsel araştırmalar onu gösteriyor ki sebebi vücudun asidik yapısı olması. Yani asitli yemekler yenilmesi, asitli içecekler içilmesi. Mesela bir kola içildiği zaman 29 bardak su içilecek ki onun asidi vücuttan atıla. Mesela inek peyniri başta olmak kaydıyla etli yemekler ki asitliği 5'tir mesela et yemeklerinin asitliği. Oysa kanımız 7.4'tür. Bu 5'in 7.4'e gelebilmesi için alkali beslenmemiz lazım. Ya suyumuzun 10-10,5 civarında pH olan su içeceğiz ki o da yok piyasada. pH damlaları alıp kullanabilirsiniz. Yeri gelmişken söyleyeyim, kesinlikle karbonat alkali değildir. Karbonat hücreleri felç eden, sodyum potasyum pompasını bozarak, bu İngiliz karbonatı falan vardır ya, bu çok zararlıdır. Kısa sürede zaten insanlar yüksek tansiyona, daha sonra da hücre felcine giderek çok ciddi vahim sonuçlar ortaya.
Karbonatı yemiyoruz ki ama karbonatı ben mesela
Suya koyuyor insanlar, suyuna koyuyorlar. Karbonat modası oldu. Geçen sene, bu sene Türkiye'de çoktur bu.
içiyorlar mı?
Suya koyarak içiyorlar ve korkunç zararlı bu.
Ben onu bir şey mesela bazı şeyleri temizlemede kullanılıyor diye biliyordum.
Yok, suya Türkiye'de çok popüler oldu.
Gargara falan yapmak için de.
Hatta isim vermiyorum, bazı doktor arkadaşlar da konuyla ciddi vahim sonuçlar alındı. Şu anda kendilerini geri çektiler. Onun için tavsiye ederim o karbonatı vücutta alkali yapacak diye, diyet yapacak diye kullanmasınlar. Kullanacakları şey normal pH damlaları vardır eczanelerde falan. Gayet de güzel şeyler, ürünlerdir. Onları kullanırlarsa iyi olur. Ve et yemeklerinde pH damlalarını kullanabilirler. Hatta Himalaya tuzlu pH damlaları da var piyasada. Onlar da çok güzeldir, kullanabilirler. Yani pH onun için çok önemli, insan sağlığında kullanması lazım.
Yani bu pH damlasının içinde ne var bu kadar faydalı daha çok?
Mesela işte öyle olanı var ki mineraller var. 84 mineral mesela. Öbür taraftan pH asidi alkali yapan. Şimdi vücut 7.4'ün altı asittir, üstü alkalidir. Asit olduğu zaman vücut asit yüklenir. Yani toksinler zarar verir vücuda. Alkali olduğu zaman da bütün organlar rahat çalışır ki kanserin de en önemli sebeplerinden vücudun asit olmasıdır zaten.
O zaman bu açıdan faydalı.